Eğitim her şeydir. Yani ne hedefin olursa olsun eğitimsiz hedefine ulaşamazsın.
Bir kadının tek silahı eğitimidir bence. Bir eğitimi bir de mesleği.
Bir kadın ev hanımı olmak zorunda değil. Bir kadın çalışıp, yükselip, istediği her, yani hayallerine ulaşmak için istediği her şeyi yapabilir.
Okula gitmek aslında çok önemli bir şey. Yeni arkadaşlık edinmek, yeni bir hayatımıza yeni bir şey katmak, yeni bir şey öğrenmek.
إذا صحت لي فرصة ما راح أوقف ولا دقيقة، مباشر بدي أكمل دراستي، لأنه لكل واحد بده يكون في حلم ومستقبل واحد بده يمشي عليه.